Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şöyle biraz gözü gezdirecek olursak şöyle puan durumuna bakmak istiyorum. on iki puan, on iki maçımız var. yirmi üç puandayız. İkinci sıradaki on bir maç oynamış, yirmi bir puanda. Yani iki puan farkımız var. Tabi yendikleri takdirde önümüze geçmiş olacaklar. sekiz avarajımız var bu arada. Evet, şöyle bir e, kadroya bakmak istiyorum. Kadroda değiştireceğimiz e, oyuncular olması lazım büyük ihtimal. Evet, şu Raci'yi alayım. E, onu şu şekilde değiştirmek istiyorum. Denson yine aynı şekilde tutmak istiyorum. E, şuradaki forvet oyuncumuzu da alıp şuradaki arkadaşın yerine alıp şu şekilde Becker'ı, hatta ilk yarı böyle idare edebilirsek böyle gidelim bence. Evet, hiç lafı uzatmadan direkt maça geçiyorum. Bugün bayağı bir hareketli geçecek galiba.
This manager's been doing a first-class job recently, and the team seem to be gelling together as a unit.
Evet, maç başladı. Evet, ilk taçımızı alıyoruz.
I think the coaching, they've responded to what the, the, the managers asked them to do.
Rakip afalladı. Şöyle. Şu şekilde devam ediyoruz.
Looking to provide some width. Looking into the box.
Kafa vuruşu.
Only his best will do. That's got decent.
Az farkla topu aldık. Şöyle forvet oyuncusuna
That's a nice touch. You've got to say that's good defending.
topu kaybettik yine.
Loses it.
Evet, tehlikeli geliyorlar. Defansımız araya girdi. Şu şekilde aldık. Ne yazık ki geçemedik. Evet, iki defans oyuncusu birbiriyle çarpıştı. Araya giremedik. Araya giremedik.
Can see a pass, can't he? Finding their men well, aren't they? Good stuff from the defender.
Evet, şöyle
Chance to finish. Goalkeeper was so quick.
penaltı olması lazım ama penaltı vermediler ne yazık ki. Şöyle aa, kalecinin üstüne, kalecinin üstüne.
Could afford to parry it there. Yeah, he's Goodness like that. That's a good save. Keeper just uh, getting it downfield. Not allow the room to shoot.
Top Dempson'da. Forvet oyuncumuza geldi. Dempson yine aldı. Tecrübeli orta saha oyuncumuz. Tekrar vermek istedik.
That is going to be a goal kick.
Bildiğiniz üzere e, transfer sezonunda çok hareketli geçmedi transfer sezonu bizim için. Çünkü sadece bir oyuncumuz geldi.
Has to score.
Kadro derinliğimiz olmadığından dolayı şu an oyuncularımız gerçekten e, yorgun durumda. Birçok yerde takviyemiz çok az.
Well directed.
Rakip tehlikeli gelmeye başlıyor. Kanattan ilerliyorlar.
Beautifully weighted pass.
Çok güzel, çok güzel.
Oh, he's got clear here. Good chance.
Of, of. Kaleciyle karşı karşıya kaçırdık ya. Paslaşmalar çok güzeldi. Gol olsa çok güzel bir gol olacaktı. Olmadı ne yazık ki. Evet, bu şanslar bir daha elimize geçmez.
Free kick.
Gol yaptık.
Little ball played in.
Uzaktan bir şut denediler ama olmadı. Çok güzel.
Crossed into the area. Half time here.
İlk yarı ne yazık ki berabere bitti.
With nothing between them. Kept complete.
İşte o top yani biraz daha güzel vuruş olsaydı bence gol olurdu.
Second half begins.
Harsh. Harsh girdi. Girer girmez vurdu. Dışarı çıktı.
But off target. Well, it's only his first.
Harsh ikinci yarı girdi ama güzel bir atakla sonuçlandıramadı atağı.
Mentally strong and he'll be fine.
Güzel bir golle sonuçlandıramadı. Evet, paslaşmalar çok iyi. Harsh. Harsh.
Score, mustn't he?
Harsh geri verdi. Geride kimse yok. Kimse yok.
Lots of pressure there, but the defender managed to get clear.
Evet, etkili gol yolları bulmamız lazım. Ligde e, lider olarak devam etmemiz için. Yoksa biz bu oyunla ve bu futbolla daha iyi yerlere hak ediyoruz ama son vuruşlarımız çok kötü.
Nicely done.
Defansın arkasına bir top atmayı düşündüler. Ama olmadı ne yazık ki.
Not a good pass. Look at this, they've not picked him up.
Gol! Gol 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 gol! Harsh! Evet, golün gole bakıyoruz. Çok güzel vurdu. Tam böyle çizgide süzülerek içeri girdi. Çok güzel. Aradığımız golü altmış üçüncü dakikada buluyoruz Harsh tarafından.
Still ended up in the net. I'm sure the scorer will tell you about a hundred times when he's been denied by a post.
Evet. Heyecandan konuşamıyorum.
That time he was helped by the woodwork. Possession theirs in midfield.
Evet, defansın arkasına atmasınlar. Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Can't lose possession.
Evet, Harsh yine aldı.
Now, can he put it away? Just wide of the target. He'll be disappointed. After doing so well, clean through with only the goalkeeper to beat, he's missed it. Now, can he go through himself? Lost the defender completely. Shoots.
Şut ama olmadı ne yazık ki. Uf, güzel bir şut ama top dışarı çıktı.
He have gone in. Wrong with that strike. It was a decent effort. Not bad at all.
Evet, şu an bir sıfır öndeyiz. iki dakika var kaldı maçın bitmesine.
Now to be some time to add on. Only a minute.
Akın akın geliyorlar.
He got that all wrong, didn't he? It's a real threat here.
Uzaktan bir şut ama top sonuçlanmıyor.
Just over the crossbar. Well, he's missed it. There's no surprise here.
Evet, dakika doksan, umarım biter.
No room to work with. I'd be surprised if got any shot created.
Şöyle topu uzaklara bir dikeyim.
Can't afford to let that kind of chance get away.
Evet, maç bitiyor. bir sıfır kazandık.
For us to talk about.
Evet, ikinci maçımız Excel'le. Excel'de. Evet, maçı direkt başlıyorum. Hiç uzatmadan. Evet, lafı uzatmadan maçı başladık.
Yeah, hello, Clive. I really can't wait for the start of this one.
Şöyle.
It's still early days, but both these sides will be keen to get a result today.
Evet, gelmelerini bekliyorum da bizim oyuncuların.
Where you lie in the table after the first ten games or so is rarely far from where you actually finish up. Yeah, I couldn't agree more. I couldn't agree more, and that's why these early games are vital. He is an intelligent defender.
Güzel bir pas. Güzel bir orta gelir mi? Ne yazık ki gelmedi.
Poor delivery. Oh, I think fortune favoured him there. Big combination play this. Now he's escaped his marker here. Can't be dispossessed like that.
Alman futbolcumuz aldı topu. Evet, şöyle açtık ortayı.
We'll get to this.
Danson aldı önüne ama topu kontrol edeyim derken topu kaybetti. Çok güzel. Takımımız çok güzel oynuyor.
That's a useful ball.
Çok açık veriyoruz. Çok açık veriyoruz.
Real chance.
Çok açık veriyoruz. Allah'tan dışarı attı. Çok açık veriyoruz.
Maybe he should have done better. He was clean through. He's one v one.
Çok açık veriyoruz.
Disappointing he's missed.
Saçma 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 hatalar yapmasak çok güzel olacak ama Alman futbolcumuz gidiyor. Evet. Oradan çekti pasını.
Got himself into a good position. Played away from danger.
Penaltı. Penaltı, penaltı.
Straight away. He wasn't slow to volunteer for the penalty.
He's not the sort of player who gets nervous. Great save! Knocked to safety!
Çıkardı. Kaleci çıkardı kaleci.
He can't resist.
Ya penaltı atamadık ya.
He's come very close to scoring there.
Üf.
Scoring chance! Agent Kane. Hands up, no doubt about it. Defenders are holding a good line.
Offside. Yani söylenecek bir şey yok yani. Şu an söylenecek gerçekten bir şeyimiz yok.
Pass was telegraphed, really.
Yani penaltı kaçırmışız. Yani bütün başımıza ne gelecekse hepsi gelmiş.
Oh,
Yani daha demin kayıt çekerken de telefonun kaydı durmuş. Şimdi bir ton montaj yapacağız.
plenty for the managers to uh, think about during the half-time interval.
Zaten
It really couldn't be tighter.
montajlar uzun sürüyor. üç dört bölüm atmamışız.
Makes good use of the ball, doesn't he?
Bir de onlarla uğraşacağız. Evet, aldık topu. Çok iyi geliyoruz.
Genuine.
Vurdu ve gol! Gol, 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 gol. Evet.
One one up now.
Evet, geldik.
Forward looking for another goal.
Birebir yakaladık ve golü yaptık.
Regarded an outstanding player because that was the
İlk yarı bir sıfır, ilk yarı bitmeden bir sıfır öne geçtik. Çok iyi oldu. Evet, gol yemeyelim. Aman gol yemeyelim. Aman gol yemeyelim.
There's a cohesion about this team now.
Aman gol yemeyelim. Gol yemeyelim Canoy.
Good positioning anticipated there. Opening here.
Evet. Gol yemeyelim ama ikinci golümü atacağız. Kaleci kurtardı. Çok güzel verdi pasını. Defansın arkasına.
Fine header.
Kafa vuruşu kalecinin üstüne.
Well, that's a wonderful opportunity.
Çok rahat aldı ve ilk yarı bitti sanırım.
Played out there.
İlk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitti.
The halfway stage, the score is
İlk yarı bir sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel oldu. Evet, maç başladı.
the first half is history now. This match will be won and lost during the next forty-five minutes. Can he make the most of this? Stuff for the defender.
It's all about making the best use of the ball. Now, flag's gone up here. Must have been offside. Didn't look it, did he? Good defence. But he's the manager and he has other thoughts. Wins the ball. Great saving tackle. Didn't let the pressure pay there. The defence was able to get it away. And the uh, added time will be just a couple of minutes. Doesn't like for confidence.
Bir vuruş.
He's using more.
Top dışarıda. Top dışarıda. Top dışarıda. Dakika doksan. Ya evde yoksan. Şu an çok tehlikeli.
They win it back then.
Topu dikiyoruz. Ve maçı kazanıyoruz. bir sıfır. İkinci maçımızda da maçı kazanıyoruz.
Shaded it in the end. They will be mightily relieved that it.
Evet, toplam yirmi dokuz puana çıktık. Çok güzel oldu bu sonuç bizim için. Evet. E, futbolcu bulmuş. Tamam, alalım. Bunu da alalım. Olsun, futbolcu futbolcudur. yirmi dokuz puana çıktık. Son iki maçımızı kazandık. E, şu an evet yirmi dokuz puandayız. Aynı maç oynadık. on dört on dört. İkinci ile aramızda şu an iki puan farkımız var ve şu an çok iyi ilerliyoruz. Evet, ara transfere de bir iki ay falan kaldı. Hatta bir buçuk ay da diyebiliriz. Evet, şu yeni gelen bir forvetimize bir denememiz lazım. Şöyle alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Bishop hala sakat. Bu futbolcumuz Cisiri. Cisiki. Şöyle aldık. Cisiki'ni. Şunu aldık. İkisi dinlensin. Ee, şu defans oyuncumuzu da şöyle kanatta oynatmak istiyorum. otuz altıya düştü ama yapacak bir şey yok. Evet, lafı uzatmadan deplasmandaki maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü maçımıza. Evet, bu üçüncü maçımızdan da üç puan alırsak çok güzel olacak. otuz iki puanla lider olmuş olacağız.
Got a great game in prospect here.
Ve videomuzu sonlandıracağız.
Both teams will be desperate for a win tonight. Yeah, I think that's right, Clive. And it's a tough, tough one to call. There's not a lot between these two.
Cisiri. Sana Cisiko diyeceğim. Cisiko.
They look well organised at the back.
Çok güzel ara pası verdi.
Not everybody can pick a pass like that.
Evet.
He can get in behind them here. It's a real chance. Didn't hold it.
Yine kaleci, yine kaleci. Kalecilerden kurtulamıyoruz.
Putting the pressure on from the outset. Corner kick.
Of.
Oh, so unlucky.
Kafa vuruşu, top direkten çıktı. Kaleci çıkmadı topa. Brown.
Now here's an opening. He's got away from them. Now there's something on.
Vuruş, top dışarıda. Top dışarıda.
That was close. Very, very close. Oh, he's got clear here.
Yeni transferimiz çok güzel ilerledi. Topa girdi. Evet, şöyle çekti.
Got away to pick a cross here.
Ortasını açtı ama nereye?
In it comes. And the ball goes out for a goal kick.
Ama nereye? Nereye açtı ortasını? Herkes içeri geçmesini söyledi.
He's got into position to cross it. Chance here.
Yeni transferimiz Cisirki.
Oh, first.
Cisirki
Well, that's the first one, but who knows?
golünü attı.
We may have another one or two hidden away somewhere. That's his first goal of the campaign.
Evet, ilk golümüzü attık. Dakika on altı.
He'll be expected to add to that sooner rather than later. Bit of a tangle there.
Çok koşan bir oyuncu. Atik. Çok güzel araya girdiler. Haklarını yiyemem.
Didn't come close to getting that challenge right. Pass was telegraphed, really. Now possibilities here.
Yeni transferimiz yine topu çekebilse çok güzel sonuçlar olacak.
He's got a chance. Set just to keep the ball. He's stolen a march on the defenders here. Can he score? Very attacking approach here. Possibilities here. That's a super ball. Given for a foul.
Gol yaptık.
Yeah, the referee has given free. Only the keeper in his way. It was a wonderful save, you know. They'll have to make do with it.
Corner. Trying for the spectacular.
Vuruş üst direkten.
Oh, it come back to them.
Dans'ın vurduğu üst direkten çıktı. Güzel toplar oynuyorlar.
He carries the ball so well, doesn't he? Not short of options here. Quite a few up.
İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle bitiyor.
Goals to tell you about the uh, score. Here we go for the second half. Another forty-five minutes to savour.
Yeni forvetimiz ilerliyor.
Oh, now they have picked him up here. It's an opportunity. He was outnumbered. Look at the players are throwing forward to attack. Does head the ball well, doesn't he? No shooting space there. Has a crack. Must score, surely. He's never afraid to take on his man, is he? Just got a hand on it. Made sure he got his away.
Kafa vuruşu. Yine korner. Yine korner.
They can bring men forward. It's a corner. Danger here. Defender was always going to be first. Can't let it get away from him. He's got to, hasn't he?
Vuruş. Top dışarıda.
He's okay. He's got to do better. Well, it's only half a that quite.
Evet arkadaşlar, dakika yetmiş bir. Şu an bir sıfır öndeyiz. Umarım bu maçı beraber ya da kaybetmeyiz. Bitirmemek için uğraşıyoruz. Bu üç puan alırsak çok değerli bir üç puan olacak. Evet, bir üst lige çıkmak için emin adımlarla devam etmiş olacağız. Free kick. Free kick.
Well, he did try to give him a chance there, but uh, they didn't take advantage, so he was brought it back for the free kick.
Free kick. Sakin.
I always think it's so important that they work the goalkeeper from here.
Gol! Gol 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 gol.
Well, so far, but the defence just a little slow to react.
Defans oyuncumuz attı free kick'i. Evet, izliyoruz.
He's opened his account for the campaign with that one.
Çok güzel bir gol. Evet.
He'll be hoping for a few more before the season's done.
Tak. iki sıfır öndeyiz.
It's all a bit one-sided. That makes it two nil. The defender's been left behind. Tried to do too much there. Real chance! Oh, and he just didn't quite catch it as he'd hoped.
Oo!
Well, I told you this player's got quick feet.
Direkten çıktı.
Almost mesmerising at times. It's just a pity the shot was poor.
Ah, çok güzel olacaktı. üç sıfır.
They've got men back behind the ball. He's in. He'll shoot.
Kaleci yine kaleci.
Stopped it. Well, that's why this goalkeeper's so good. He can make saves like that. Now they've managed to win a corner.
Evet, üçüncü gol de senden gelsin.
It's got a chance.
Lütfen. Lütfen üçüncü gol de senden gelsin.
Well, I think in a dry day he'd have taken that chance, but the pitch is very wet, and I'm sure it influenced the miss.
Ay. Evet.
That's it.
iki sıfır kazanıyoruz.
The final whistle.
Üçüncü maçımızda
That is a marvellous result.
çok güzel oldu.
One they can be proud of. He's been good today, the goalkeeper.
Evet. iki sıfır. Yes. Evet. Şöyle puan durumunu göstereyim, göstermek istiyorum. Evet, otuz iki puandayız. on beş maç oynamışız. İkinci de on beş maç oynamışız. yirmi sekiz puanda. Yani aramızda dört puan fark var. Şu an e, çok güzel oldu bu. Evet, en sonunda da başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.